Herkese selamlar, saygılar, şiir ötemiz sonsuz. İki gün sonra yani on sekiz Ekim iki bin yirmi Pazar günü Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülü var. Refik Korkmaz Eğitimleri üçüncü modülünü bu pazar ben veriyorum. Eğitime kayıt yaptırmak için asistanım Emiş İspir'i arayınız. Telefon numarası sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi. Refik Korkmaz Eğitimleri üç modülden oluşmakta ve üçü de birbirinden bağımsız. Dolayısıyla siz üçüncü modülden başlayabilirsiniz. Yani daha önce birinci ve ikinci modülü almış olmanız gerekmiyor. Şimdi üçüncü modülden eğitim almaya başlayın. Eğitimimiz hoşunuza gidecektir. İleride birinci ve ikinci modülde alabilirsiniz. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi Emiş İspir iki gün sonraki eğitim için sizin kaydınızı alacak. Haydi arayın. Emiş İspir'e eğitim için kayıt yaptırın. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz.